Allahu Teala Zülcelal Hazretleri bu dünya imtihanında başarılı olabilmemiz için Kur'an-ı Kerim'de sürekli yaptığı bir hatırlatma var. Ahirete hazırlık yapın. İşte o ayeti kerimelerden birisi de Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri şöyle buyurur. Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, ittakullah, Allah'tan korkun, sakının. Ve letendur nefsun ma kaddemet ligad. Her nefis yarın için hazırlık yapsın. Yani ne hazırladığına bir baksın. Yani kıyamet için, ahiret için, mahşer günü için neler hazırladığına bir baksın. Vettekullah, Allah'tan sakının, Allah'tan korkun, Allah'ın yolunda gidin. İnnallâhe habirun bimâ ta'melûn. Muhakkak ki Allahu Teala sizin yaptığınız her şeyden haberdardır. Demek ki Rabbimiz Celle Celaluhu bizi seviyor. Sevdiğinden dolayı da ahirette ebedi olarak müminleri ağırlayacağı cennette bizleri orada ebedi kılmak istiyor.